Bir Ergenekon'u çekeyim, bir yaratılış destanını, bir türeyiş destanını çekeyim demiyor. Niye demiyor biliyor musunuz? Orada da kusur tarihçilerde ve edebiyatçılarda. Onlar bir destan çözümlemesi yapmıyorlar. O destanın iki sayfalık veya iki paragraflık bir destanın kurgusal yapısı üzerinde hiç kimse kafa patlatmıyor. Hayır, şöyle söyleyeyim. Ha bakın, siz malzemeyi hazırlarsınız, sonra biri gelir kullanır. Şöyle söyleyeyim. Ergenekon destanı ne kadardır biliyor musunuz? Reşidüddin'in Cami Tevarih'ten anlatılır. Yani oradaki en son ve en sağlam kısmı oradadır. Bir Moğol hikayesi gibi anlatılır ama Reşidüddin Cami Tevarih'inde sonra Türk destanları arasından ayıkladığımız zaman görüyoruz ki Ergenekon bir Türk destanıdır. İki paragraftır. Türkler bir yere sıkışmıştır. Bu sıkışan Türkler orada çoğalırlar. Yani sayılar epey bir noktaya gelir ama etraf dağlardır. Dağlardan da bir yere çıkamıyorlar. Otururlar, dağı delerler. Oradan dışarı çıkarlar. Şimdi bunu siz sinema dili olarak anlatacak olsanız ya da bir mitoloji çözümleyelim, bunun aslı nedir diye bir bunun arkeolojisine gittiğiniz zaman şöyle olması lazım. Ya bu Türkler herhalde durup dururken o dağa gelmediler. Bunların bir düşmanının olması lazım onları oraya iten ve onların oradan çıkmasını engelleyen bir düşmanın olması lazım. Oraya geldin, iyi de baba niye 400 yıl orada kaldın? Nasıl geldin? Geldiysen gitme yolu vardır arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir yere gelinebiliyorsa gitme yolu da vardır. Aha ben Hendek'e geldim, yolu da biliyorum, gideceğim. Ne kadar çevrelerseniz çevreleyin, geldiğim yolu ben biliyorum. O halde bu destanda da insanlar buraya toplandıysa bir gitme yolu vardır. Peki niye gitmiyor? Bunun bir düşmana ihtiyacı var kardeşim. Düşman. Peki düşmanı çok kuvvetli anlatırsam bunların burada niye kaldığını da anlatabilirim. Şimdi bunların çıkması lazım. 400 yıl bekledi. Şimdi çıkması gerekiyorsa bu sefer benim başka bir şey söylemem lazım. Düşmanın bunlar üzerindeki baskısı o kadar yoğunlaştı ki bunların ya çıkıp mücadele etmeleri lazım ya da kaçmaları lazım. Kaçıracak yer olmadığına göre bir çıkış yapmaları lazım. Bir yerden ki bir meydanda bu düşmanla karşılaşsın, savaşsınlar. Peki çıkışı nereden bulabilir bunlar? İşte orada bir yol gösterici ihtiyaç var.
O yol gösterici Tanrı'nın eli. Filmin en sıkıştığı yerlerde, olmadık bir yerde bir yardımcı gelir ya, ona Tanrı'nın eli diyorsun. O oradan gelmesi lazım. Burada kim olabilir? Nereden çıktı bunlar? Bir demir madeninden çıktılar, öyle değil mi? Demir madenini buldular, çıktılar. Niye demir madeni? Ya arkadaşlar, şamanların asıl mesleği demircilikti. Bak, teori oturmaya başladı. Şamanların asıl mesleği demircilikti. O zaman bunlara yol gösterenin kim olması lazım? Bir şaman, bir bilge kişinin olması lazım. İşte Tanrı'nın eli orada geliyor. Ona dokunuyor. Sonra buradan çıkacaklar. Sonradan galip gelmeleri gerekir ki dünyaya yayılabilsinler. O zaman son final sahnenizi savaştırırsınız. Galip getirirsiniz. Hem hikayenizi tamamlamış olursunuz hem de destanı çözümlemiş olursunuz. Yani temelde ben şunu söylemek istiyorum. Bizim tarihimiz şu anda işlenmemiş binlerce olayla dolu. Her tarihi olayın sinema olmayacağının altını bir kere daha çizdikten sonra kuvvetli kalemlerin rahatlıkla, rahatlıkla tarihi olaylarımızı senaryo haline getirebileceğini ve oradan çok iyi hikayeler yakalayıp çok iyi filmler türeteceğine inanıyorum. Ama bunun yolu sizin gibi genç arkadaşların bu meselelerle ilgilenmeye başlaması. Artık Türk sinemasında bu kadar tıkandığı bir noktada, bu bir çıkış yolu arandığı noktada sosyal bilimlerle uğraşanların, özellikle tarihle uğraşanların bu meseleye girmesi gerekiyor. Ben şimdi sözü burada keseyim. Şimdi ben sizin sorularınızı alayım. Her türlü soruyu sorabilirsiniz.